Ki e, bu Azeriler ve Azerbaycan devletlerindeki Azerilerin geldikleri ana yurt neresi? Türkiye Türkleri, Osmanlılar ve Azeriler aynı kökten mi geliyorlar diyor.
Evet, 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 evet. İkisi de Horasan üzerinden Maveraünnehir'den gelirler.
Hmm.
Kafkasya'nın otokton halkı değiller. Tabii bunun aksine teorileri orada da savunan arkadaşlarımız var. Bir zaman Anadolu'da da Türklerin otokton olduğunu söyleyenler, hem sağ sol hikayesi değil.
Hmm.
Yani biliyorsun kimler olduğunu. Yani böyle oturup İonya'ya bağlayan falan, işte o tarz şeyler orada da var. Ama bu Oğuzlardır.
Hmm.
Oğuz taifesinin bu topraklarda görülüşü işte onuncu asır civarı olması lazım. E, tabii ki aynı kökten geliyoruz. Aynı grubu konuşuyoruz.
Hmm. O dili de soruyor.
Bugün Azerbaycan diline dil denmesi resmi bir meseledir.
Türk kavimlerine göre niye dil farklı?
Res, resmi meseledir.
Ne demek? Niye yani?
Ya Makedonca ile Bulgarca'ya ayrı dil diyorlar. Hiç dil olmadığını bütün filologlar biliyor onun.
Hmm.
Ama ayıptır yani, öyle öyle diyorlarsa öyledir. Yani bazıları da böyle diyorsa peki efendim, aksini iddia etmiyorum ama bunlar bir yerde işte aynı dildir. Yani niye seviyoruz Azerbaycan lehçesini? Çünkü bizim gençliğimiz o.
Hmm.
Dilimizin, medeniyetimizin gençliği. Herkes gençliğini sever yani. Bizim de şey olarak o, tabii içindeki Farsçayı falan kullanımı bizimkinden çok daha yaygın ve oturaklı. Üstelik biz bir dil devrimi yaptık. Onlar onu yapmadılar.
Ha.
Oturaklı olarak devam ediyor onun için.
Bir de bunlarınki de Orta Asya'dan da çok farklı değil mi? Onları biraz zor anlıyoruz da.
Onlar Kıpçak, o Kıpçak. Ona beş gün gerekir.
Kıpçak, evet.
Bu öğleden sonra anlamaya başlarsın.
Peki.
Yani <laughs> bu öyle bir şeydir. Ee, hiçbir zamanda konuşamazsın onlar gibi. Çünkü lehçenin en büyük özelliği e, konuşulamamaktır. Yani öğrenemezsin.
Evet, taklit edilememek ya da evet.
Taklit edersin işte, hiçbir zaman girmem mümkün değildir. Yani bu çok açık bir şeydir.
Şimdi bir soru daha sorayım mı? Çok az vakit kaldı.
Aa, kök budur.
Ben aslında...
Azeri lafı yanlıştır.
Aa.
Yanlıştır. Evet, Azerbaycanlı demek gerekir. Azeri çünkü çok küçük bir etnik grubun adıdır. Biz yanlış olarak kullanıyoruz. Ee, ilk önce kızıyorlardı, artık alıştılar. Size başka bir sır daha vereyim. Azerbaycanlara Türk demenin Turancılıkla falan alakası yoktur. Çünkü bin dokuz yüz otuz altı Sovyet Anayasası'na Stalinist tedbirlere karşı Türktü hepsi. Komünist şairler bile Türk derlerdi. Bakü'nün Türk kızları falan.
Hmm.
Bilsem getirirdim mesela Rusça Türkçe lügat diyor. bin dokuz yüz yirmi sekizde basılanı.
Azerilerin Türkçesi bu.
Aa, işte bildiğin Azerbaycan Türkçesi adı öyleydi. Yani bu bulunan bir lügattır.
Bizim Turancılıkla alakası yok. Rusların bile söylediği bir şey bu.
Alakası yok efendim, yok.
Evet.
Türk denir herkes. Yani şimdi Azerbaycan peki eyvallah. Yani ona da bir şey yok. Ama bazı şeylerin kökünü bilmek lazımdır. Ondan sonra ona göre kullanmaktır. Ee, benim ricam Azerbaycanların bile kızdıkları bu Azeri lafını kullanmamak lazım. Yani bu gibi tabirlere çok dikkat etmek lazım. Bu bilgisizliktir.
Niye alınıyorlar ki bundan? Ne var?
E çünkü Azeri başka küçük bir grup, etnik grup.
Küçük bir etnik grubun, evet.
Yani Azerbaycan halkının ondan pek alakası yok. Doğru laf değil. Biz Azerbaycanlıyık derler.
E, kökü, dili aynı değil mi Azerilerin?
Hayır, coğrafyadan alır adını.
Coğrafyadan alır. Ha.
Yani ondan o çok önemli bir şeydir. Azerbaycan dili diyor yani onun ayrı bir dil olduğunu söyleyenler bile. Bunu e, resmi tutumu, çoğunluğun tutumunu kabul etmek gerekir. Hırlanmanın lüzumu yoktur. <laughs> Fakat e, bazı şeyleri de bilmek gerekir. Yani bu kadar basittir bu.
Evet. Şimdi, evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Nazım Hikmet e, İstanbul Türkçesini kullanırdı hep tabii, başka şey yok. E, onu sevenler, onun takipçisi olan gruplar da orada onu kullanırlardı. Mesela Ekber Babayev.
Hmm.
Mesela benim bir ara dostluk yaptığım, şimdi izini kaybettiğim Vekil Bey falan, böyle bir grup vardı yani. Bunlar bu şeyi konuşurlardı. <coughs> Evet, tıpkı eski Çar devrindeki füyüzat akımı gibi yani, anlaşıldı mı?
Azerbaycan Türkçesini konuşurlar.
Onu kullanırlardı.
Hmm.